Merhabalar hepinize. İyi çalışmalar. Bugün biraz TYT Fen hakkında konuşacağım. Yorumlarda görüyordum TYT Fen'i nasıl unutmuyorsun, nasıl her deneme, yani neredeyse her deneme 15-14 üstü yapıyorsun falan diye. Biraz ondan bahsedeceğim. Öncelikle yanıma son girdiğim 5 TYT'yi bir de fen branşlarını aldım. Ki yani linç yemek istemiyorum. Sen kaç netsin de bize bu tavsiyeleri veriyorsun falan diye. Öncelikle göstereceğim. Yani bu netlerim size göre kötüyse videodan çıkabilirsiniz. Ama netleriniz böyleyse isterseniz izlemeye devam edebilirsiniz. Kendi yöntemimden falan bahsedeceğim. Hemen geçeyim şöyle. Şundan 17.75 yapmışız. Hızlı geçeceğim, çok deneme var. 14.5. Kaç? 16.75, 17.75, 18. Hemen şunları da göstereyim. 15, 14.75, 17.5, 16.25, 18.75, 14, 12 ve 9. Evet, bu son iki deneme bir tık kötü geldi bunda. Yapacak bir şey yok. Arada olur böyle. Yani hemen şunları göstermek istedim. Linç yemek istemediğim için. Yani size göre kötüyse çıkabilirsiniz videodan netler. Ben bu netleri hedefleyen arkadaşlar için yapacağım tavsiyelerimi. Öncelikle ders ders başlamak istiyorum. Mesela biyolojiyi ele alalım. Biyolojiyi nasıl çalıştım? Öncelikle Doktor Biyoloji'nin TYT kampını bitirdim biyolojiden. Ama kampı bitirirken yanında bir soru bankasını böyle dümdüz, mesela canlıların ortak özelliklerini bitirdim ya, direkt gidip onların hepsini çözmedim o soruların mesela. Belki hatta tamamını bile çözmemişimdir. Yarısını falan çözmüşümdür. Ama işte nasıl unutmuyorum? Nasıl bak göstereyim şöyle. Mesela konulara bir açayım. Unuttum çünkü. Mesela şu konu, tamam mı? 2 güne dağıttım bu konuyu. İlk gün mesela şu kısmı çalıştın, ikinci gün şu kısmı çalıştın. Mesela soru bankasında da kaç test olsun? 20 test olsun mesela. Doktor Biyoloji'nin soru bankasında bayağı bir test vardı. Her konudan 20-30 test vardı. O yüzden hiç sıkıntı çekmedim ben. Mesela bunu çalıştın değil mi? Kanka sen bunu çalıştığında zaten bu bilgiler o an senin aklında kalmış oluyor. Senin gidip bu 20 testin tamamını o gün bitirmene gerek yok. Yani çok anlamsız olacak. Zaten biliyorsun yani bilgileri. Biyolojide de zaten 20 testi bitirmek, bilgileri biliyorsan 20 dakikanı alacak yani. Ya o kadar kısa sürmez de işte. Anlatmak istediğimi anladınız bence. Gidip mesela bunu bitirince bu 20 testin ilgili konuyla ilgili 2 tane testini çözüyorsun. Sonra geliyorsun bunu bitiriyorsun. 2 tane testini daha çözüyorsun. Sonra mesela buna geçtin 3. günde. 3. gün hem bunun 2 testini çözüyorsun. Mesela bunda da 30 tane test olsun. Hem bunun 2 testini çözüyorsun. Hem buradan 2 test daha çözüyorsun. Aynı şekilde buna geçtin değil mi? Bundan 2 test daha çözüyorsun. Bundan 2 test daha çözüyorsun. Bundan da 2 test çözüyorsun. Aslında çalışma yükünüz gün geçtikçe artmış oluyor. Ama bu sayede unutmuyorsunuz. Yani ben bunu bir kere yaptım. Yani illa unutmuşumdur. Zaten unutmasam fulllerim hepsini ama yani gördüğünüz gibi genelde, hatta ben biyolojiyi genelde fullüyorum. Yanlışlarım kimyadan ve fizikten geliyor. Biyolojiyi fullüyorum yani bu çalışmayla genelde.
O yüzden bence gayet etkili bir yöntem. Yani deneyebilirsiniz. Denemekten zarar gelmez eğer netleriniz şu anki çalışmanızda artmıyorsa bir de buna şans verebilirsiniz bence. Ondan sonra kimyaya geçeyim. Kimyayı taze bitirdim bu arada. Birkaç gün oldu. Yani bitirmeden nasıl bu netleri yapıyorsun diye sorarsanız da işte mezunum yani. Biraz az buçuk bir şeyler hatırlıyorum geçen seneden. Ama hiçbirini fullleyememişimdir yani kimyayı bitirmeden önce. Şöyle şuradan göstereyim. Ya ben ilerlerken belli bir kamp kullanmadım. Kimin videosu kısaysa onu izledim. Ha şeyden çok yararlandım ama. Sinan İhtiyaroğlu'nun hani 11 günde TYT kimya kampı var ya, ondan bayağı faydalandım. Yani aceleniz varsa onu izleyebilirsiniz. Benim zaten temelim olduğu için onu izledim. Ama zaten yani ne bileyim o kadar acele etmeye gerek var mı bilemiyorum. Aslında bence TYT Fen'in, yani TYT Fen değil genel olarak Fen'in ve sözel derslerin unutmamasını sağlayacak şey tüm konuları birden bitirmeye çalışmamanız lazım ya. Yani özümseye özümsemeye gitmeniz lazım. Mesela sen biyolojiden tamam oturursun canlının ortak özelliğini, organelleri falan hepsini bir günde bitirebilirsin. Bunu ben de biliyorum. Çalışırsan bitirebilirsin yani. Çünkü ben bitirmiştim geçen sene ama işte bu bilginin kalıcılığı ne kadar olacak? Sen ilk hafta fullersin denemede. İkinci hafta 5 nete düşer. Üçüncü hafta 4 nete düşer. Öyle düşer gider yani. Onu hatırlayamazsın. Uzun vadede kalıcı hafızana aktarılamaz o. Yani ben böyle yapıyorum. Mesela biyolojiyi ne kadar sürede bitirdim? 2 haftada falan bitirdim, anladın mı? Ama zorlasan 3 günde de biter yani. Mesela sınava son gün çalışıyorsan otur bitir yani tekte. Ama eğer sınava şimdi çalışıyorsan önünde o bilgileri unutmaman gereken 8 ay gibi bir süreç var. Galiba 8 ay yani. Senin onları unutmaman lazım. O yüzden birden bitirmene gerek yok bence. Sabah otur bir saat çalış mesela. Öyle öyle zaten kaç ayda bitecek abi? 2 ayda bitsin hadi. Ne olacak? Bir saatini fena ayır. Yani bilmiyorum. Bence mantıklı. Birden bitirmeye ne gerek var? Yani diyorsanız ki moralim düşüyor falan fende. Hemen bitirip netlerimi arttırmak istiyorum. Yani bu sefer de hemen bitirdiğiniz zaman yani dediğim gibi o net artışı uzun vadede olmayacak. Kısa vadede olacak. Neyse. Ya bundan bahsetmek istedim. Kimyaya geçeyim. Ben kimyada şöyle kısa kısa notlar tutarak ilerledim. Ya genelde kimyanın bu arada püf noktasını şöyle söyleyeyim. Zor sorular genelde şu kimya biliminden, şuralardan falan geliyor. Neden? Çünkü insanlar buraları hemen atlıyor. Kanka mesela soruyor sana nötronu kim bulmuştur diyor. Sen yani burayı hemen 5 dakikada geçtiğin için nereden bileceksin? Mesela aranızda kaç kişi biliyor nötronu Chadwick'in bulduğunu? Çok kişi bilmiyordur yani eminim. O yüzden yani böyle not alıp ara ara okumak bence çok mantıklı. Zaten mesela şu branşları falan çözerseniz sonlara yaklaştıkça sorulacak soru sayısı azaldığı için buralardan daha çok soru soruyorlar ve anlıyorsunuz ne kadar önem vermediğinizi. Genelde buralardan patlıyorsunuz çünkü gidip molden falan çok yanlış yapmıyorsunuz. Eğer iyi bir düzeye geldiyseniz genelde buralardan patlanıyor. O yüzden buraları bence iyice çalışın.
Yani iyice çalışın dediğim tekrar edin. Mesela sabah oturdun ya masaya. Bir saat şu sayfayı oku. Bir saat ne lan? Yani 2 dakika şu sayfayı oku yani. Bence bir şey kaybetmezsin. Şöyle dediğim gibi notlar aldım. Böyle ilerledim. Zaten kimya büyük ihtimal yani en kolayı diyebilir miyiz? Yani diyemeyiz aslında ya. En kolayı biyolojidir büyük ihtimal de. Yani böyle notlar aldım. Yetti bana şahsen. Bilmiyorum. Çok da bir püf noktası yok aslında. İsterseniz benim şu biyolojide gösterdiğim taktiği kimyaya da yapabilirsiniz bu arada. Hiç sırıtmaz yani çok. Zaten biyoloji özel bir şey değil yani. Bu unutmaman için genel olarak çoğu derste işine yarayacak bir taktik bence. Onun dışında fizik. Şimdi fizikte hemen bir fizik kaynağı da alayım yanıma. Sen gel kanka mesela. <clears throat> Şöyle gösterelim senden. Konu konu göstereyim. Mesela fizik bilimine giriş. Kanka burada neyi bilmen gerekiyor söyleyeyim mi? Hemen geçmeyeceksin burayı bak. Şunları bilmen gerekiyor. Ben sana hemen sorayım. Söyleyeyim çıkacak şeyleri. Kanka basınç ve akım şiddeti. Bunlar skaler kanka bak. Bunlar skaler, tamam mı? Bak bunları unutma. Bir de şuranın genel kendisini unutma. Detaylar bunlar. Genelde şu ikisini soruyorlar. Ben onu şimdiden söyleyeyim size. O kadar önemli ki bak bu ikisi hiç aklımdan çıkmıyor benim. Bence sizin de çıkmasın. Yani fizik bilimine giriş hakkında söyleyeceğim iki şey bu. Bir de konuyu genel çalışsanız bence çok patlamazsınız. Yani bu kadar. Çok da bir olayı yok aslında. Ama her bir iki denemede, bir iki denemede değil hatta her denemede bundan birkaç tane soru çıkıyor. Yani maksimum iki ama genelde bir tane soru çıkıyor bundan. Yani çok zor bir konu değil. Dediğim gibi şöyle istisnaları falan bilirseniz iyi olur. Sonra hareket, kuvvet, iş güç, enerji, zaten bunları bilmezseniz AYT'ye de çalışamıyorsunuz. Bunlara bayağı iyi öğrenmeniz lazım. Aslında bayağı iyi değil de ortalama öğrenseniz yeterli. Zaten AYT'de bir daha var bu konular. Orada bir daha görüyorsunuz. Eğer eşit ağırlıkçıysanız burayı yani en sona bırakabilirsiniz aslında. Biraz ağır çünkü. Onun yerine gidip ne bileyim neye çalışabilirsiniz? Isı sıcaklık falan çalışabilirsiniz mesela. Isı sıcaklık nerede? Ha, bunlar burada. Şu kaldırma kuvveti falan da çok zordur mesela. Yani mesela eşit ağırlıkçıysanız şuraya çalışabilirsiniz. Sonra ısı sıcaklığa çalışabilirsiniz. Aslında kalanı çok uzun ya. Vallahi eşit ağırlıkçıysanız fizik bir tık sıkıntı sizin için. Fizik çalışacağınıza gidin AYT matematik çalışın bence. TYT fizik çalışacağınıza. Neyse ben sayısalcılardan devam edeyim. Mesela elektrik kanka. Elektriğin oturup bence bir günde bitirmeye çalışma sıfırsan. Çünkü çok yoğun ve zor bir konu bence elektrik. Aynı zamanda optik de bakın ben daha yeni optik çalışıyorum öyle söyleyeyim size. O kadar uzun bir konu ki yani.
Ne bileyim ondan daha önemli şeylerim olduğu için mesela ona çalışacağıma gittim AYT çalıştım, anlıyor musun? Yani optiği gidip en sona atabilirsin mesela. Çoğu kişi de öyle öneriyor zaten. Gidin AYT'yi bitirin falan, böyle belirli bir noktaya gelsin netleriniz. Sınavdan böyle bir ay önce falan başlayabilirsiniz diyorlar. Ya ben şimdiden başladım aslında ama yani dediğim gibi çok uzun bir konu olduğu için bunu hemen yani şu sırada hemen şunu halledip şuna geçeyim diye bir şey yapmayın bence. Bunu en sona bırakabilirsiniz. Dalgalar bile bundan 5 kat kısadır yani. Bu da çok uzun diyorlar ama çok uzun değil bence. Yani fizik hakkında da söyleyeceklerim bunlar. Fizik netlerinizi sabitlemek şeyden daha zor. Kimya ve biyolojiden daha zor. Çünkü fizik genel olarak onlardan bir 5-10 kat falan daha zor bir ders ama yani çalışırsanız sabitleniyor. Daha soracak sorunuz varsa sorabilirsiniz bu arada yorumlarda. Fen hakkında diyeceğim bunlar. Bir de birkaç gündür günlük çalışmamı da paylaşmıyordum. Onlardan birazcık bahsedeyim ufak ufak. Şöyle şu 3-4-5'ten şeyi bitirdim. Video atmadığım sırada. İkinci dereceden denklemleri bitirdim. Bakayım şöyle göstereyim. Aynen. Şöyle bitirdik. Şöyle gösterelim. Şöyle bitti. Sonra AYT fizik çalışıyorum. Diğer fen derslerini AYT fizikten sonra çalışacağım. Ya bir de ben şöyle yapıyorum. Mesela onu da söyleyeyim eğer videodan hala çıkmadıysanız. Mesela TYT fen çalışıyorum ya, ilk önce biyolojiyi tamamen bitiriyorum. O anlattığım taktikle sonra kimyayı bitiriyorum. Sonra mesela fiziği bitiriyorum. Ya sırası böyle değildi tabii de. Yani şey demek istiyorum. Bir dersi bitirmeden diğer derse başlamıyorum ben fende. Yani bunun bir avantajı yok aslında. Ben böyle alıştığım için böyle çalışıyorum. Bu arada çok duraksıyorum. Evde tüm gün tek başımayım. Bir tek salona gidiyorum, spor salonuna. 2 güne bir. O kadar. Başka evden çıkmıyorum yani. O yüzden konuşmayı unuttum. Kusuruma bakmayın. Neyse böyle. Ya fiziğe çalışıyorum işte. AYT fizikten itme momentum bitirdim. Tork dengeye geçeceğim. Onun dışında TYT'den işte optik çalışıyorum. Bir de her gün bir tane fen denemesi çözüyorum. Türkçe çözmüyorum. Türkçe çalışmıyorum. Sosyal çalışmıyorum. Bir de geometri çalışıyorum. Her gün bir saat çalışmaya çalışıyorum. Geometriyi de sakın bu arada ihmal etmeyin. Çoğu patlayan kişi geometriden patlıyor. Ya çok ben de çalışmayı açıkçası sevmiyorum geometriyi ama yani yapacak bir şey yok. AYT TYT'de toplam 20 soru geliyor yani. Var ya, geometrinin toplam puanı TYT fiziğin toplam puanının büyük ihtimal 5-6 katı falandır. Hani şöyle diyeyim, TYT fizik çalışacağınızda eşit ağırlıkçılar için konuşuyorum tabii. Sayısalcıysanız ikisini de çalışacaksınız da gidip geometri çalışabilirsiniz yani TYT fizik ayıracağınız zamanı bence. Neyse video çok uzun olmasın. Umarım işinize yaramıştır anlattığım bilgiler. Sorunuz olursa sorabilirsiniz, zaten yanıtlıyorum genelde. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Kolay gelsin.